Hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi, hidayeti, affı ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü konumuz Allah-u Teala'nın nimetleriyle terbiye ediyor olduğu, Allah-u Teala'nın nimetleriyle bizleri imtihan ediyor olduğu gerçeği. Bakın evet, bu alemde bizler imtihan ediliyoruz. Allah-u Teala bizlere bol bol nimet vererek, bol bol ikram ederek bizleri terbiye edip imtihan ettiği gibi Allah-u Teala nimetleri zaman zaman bizden çekip alarak, rızık dairemizi daraltarak, daraltarak da bizleri imtihan ediyor. Ve biz insanlar genellikle Allah-u Teala'nın rızık daraltması, fakirlik vermesi, bela ve musibete giriftar etmesi imtihanlarını görebiliyoruz. Bunları gördüğümüzde Rabbim bizi imtihan ediyor diyebiliyoruz zaman zaman. Ve bunu imtihan olarak gördüğümüz için bu imtihana karşı hazırlıklı davranıyoruz. Yani sabrediyoruz, ibadet ediyoruz, dua ediyoruz. Tekrar Allah-u Teala'nın sinesine yapışıyoruz ve bir şekilde bu imtihandan kurtulmanın yollarını arayarak bu imtihandan kurtulabiliyoruz. Bu imtihanı geçebiliyoruz. Ancak biz insanların imtihan dahi olduğunu fark etmediği daha zor bir soru silsilesi var. Allah-u Teala'nın nimetlendirmesi ve Allah-u Teala'nın bol bol ikram etmesi. Allah-u Teala'nın nimetlendirmesi ve bol bol ikram etmesinin arkasındaki imtihanı görebilmek çok çok az insana e, nasip oluyor. Çoğu insan ve bizler genel olarak bu imtihanda boğulup gidiyoruz. Çünkü bunun bir imtihan olduğunun dahi farkında değiliz. Bir insan bir şeyin imtihan olduğunun farkında olmazsa o imtihanı geçmek için çabalamaz. Bir imtihanı geçmek için çabalamayan da biliriz ki o imtihanı asla geçemez. Evet, Allah-u Teala'nın nimetlendirme imtihanını ayet-i kerimeler üzerinden, ayet-i kerimeleri böyle sırasıyla takip ederek Kur'an-ı Kerim üzerinden şöyle bir tarayalım istiyorum. Bu kısma başlamadan önce e, kıraatımda meydana gelebilecek tüm hatalardan dolayı öncelikle sizlerden özür diliyorum. E, kıraat kursuna daha yeni gittim. Belli bir yaştan sonra da bir şey öğrenmek gerçekten zor oluyor. Yani gözümle okuduğum zaman e, anlayabiliyorum ama sesli okurken biraz sıkıntı olabiliyor. Onun için öncelikle hani Rabbim affetsin, sizler de kusura bakmayın, başta belirtiyorum. Yani kıraat hataları için böyle küçük bir parantez açarak ayet-i kerimeleri takip etmeye devam edelim. Ancak ayet-i kerimelerin de Arapçasını okumayı seviyorum. Arapçasını okumanın da e, ayrı bir fazileti, ayrı bir nuru olduğunu düşündüğüm için Arapçalarını da okuyarak devam etmek istiyorum <clears throat> inşallah. İlk ayet-i kerimemiz beni en çok etkileyen ayet-i kerimelerden birisi Fecr suresi on beşinci ayet-i kerime. Fecr suresi on beşinci ayet-i kerimede Allah-u Teala bizlere nimetlendirerek bizleri imtihan ettiğini söylüyor ve uyarıyor bizi. Diyor ki ben size ikram etmiyorum. Ben size alın bu dünyada istediğiniz gibi yiyin, için, keyif edin diye bu nimetleri size vermiyorum. Bu nimetleri size ferahlanasanız diye de vermiyorum. Bu nimetlerin her biri sizlere birer imtihan sorusu olarak geliyor. Dikkat edin diyor Fecr suresi on beşinci Ayet-i kerimede hep beraber okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe emmel insanu. O insana gelince, öyle bir insan ki hani kafamızda bir insan türünü canlandırmamızı istiyor Allahu Teala. İza mebtelahu rabbuhu fe ekremehu ve ne'amehu fe yekulu rabbi ekremen. Rabbi onu nimetlendirerek, bol bol nimetlendirerek ve bol bol ikrama mazhar ederek imtihan ettiğinde, bunlar bir imtihandı. O imtihan olduğunu fark etmez. Nimetlere takılır, arkasındaki imtihanı göremez ve der ki feyekulu rabbi ekremen. Rabbim bana ikram etti ve sevinir. Yani bir imtihana tabi tutuluyor, eline bir imtihan sorusu veriliyor. Ancak o imtihan sorusunu yiyor, tüketiyor. O imtihan sorusunun kağıdını seviyor ama kağıdın içindeki soruyu okumuyor. Çünkü gafil, çünkü imtihanda olduğunun farkında dahi değil. Bu ayet-i kerime ile Allahu Teala bizleri uyandırıyor, bizleri uyarıyor, bizleri gaflet uykusundan kaldırıyor arkadaşlar. Ve diyor ki o insana hayretle bakın diyor. Rabbi diyor onu bol bol nimetlendirerek ve nimetlendirerek ve ikram ederek imtihan etti. O ise dedi ki Rabbi ekramen, Rabbim bana ikram etti. Hayır, o sana bir imtihandı. O sana bir soruydu diyor Allahu Teala Fecr suresi on beşinci ayet-i kerimede. Daha sonra devam edelim. Tekasür suresi sekizinci ayette de Allahu Teala bu bize verilen nimetlerin nasıl aslında bir e, imtihan olduğunu tekrar bize ayan beyan söylüyor. Tekasür, hadi çoklukla övünme ayetidir. Ben sekizinci ayetten devam edeceğim. Diyor ki sümme letus elunne yevme izin anin ne'im. Sonra diyor sorulacaksınız. Sonra hesaba çekileceksiniz. Sonra bir bir sorulacaksınız. O gün, o gün sorulacaksınız. Yevme izin anin ne'im. O nimetlerden, o nimetlendirmelerden, üzerinizdeki her bir nimetten sorulacaksınız. Yani o nimetleri size ikram etmek için mi gönderdik zannettiniz? Şu dünyada biriktirin diye gönderdik mi zannettiniz? O nimetlerin içine sizi cennete layık hale gelebilin diye yerleştirdik. Ancak siz o nimetlerin içinde kayboldunuz. Ama bu unutulmayacak. Letus elunne yevme izin anin neaim. Kesinlikle le tekit lamıdır. Tus elunne sorulacaksınız ve kesinlikle size bu nimetlerden sorulacak diyor Allahu Teala. Demek ki bizim önümüzde çok dehşetli bir imtihan var. Nimetlerle imtihan edilmek. Rabbim bu dehşetli imtihanı önce fark etmeyi, sonra bu imtihan sorularını nasıl çözeceğimizi anlayıp bilmeyi ve sonra da bu soruları hakkıyla çözmeyi hepimize nasip etsin. Evet, bu iki ayet-i kerimeden anlıyoruz ki Allahu Teala bizleri bu nimetlerle tek tek imtihan ediyor. Her bir nimetle, az çok tüm nimetlerle bizi imtihan ediyor.
Peki bizler bu nimetlendirme imtihanını nasıl kazanacağız? Bizden beklenen ne? Allahu Teala nimetleriyle bizleri imtihan ediyor ama ne bekliyor bizden? Hani o soru kağıdında ne yazıyor? Allahu Teala bizden tüm nimetlerin Allahu Teala'ya ait olduğunu bilmemizi, görmemizi, kabul etmemizi istiyor. Geri kalan her şeyi aradan çıkartmamızı istiyor. Kendimizi, kendi kabiliyetlerimizi, etrafımızda güç odağı bildiğimiz şeyleri, iş yerlerimizi, diplomalarımızı, her şeyi aradan çıkartıp her şeyin Allah'ın nimeti, Allah'ın lütfu, Allah'ın ikramı olduğunu bilmemizi ve görmemizi istiyor. Yani La ilahe illallah dememizi bekliyor. Allah'tan başka ilah yok, Allah'tan başka nimet veren yok, Allah'tan başka ikram eden yok. Bunu görmemizi istiyor. Bir. İkincisi, değil mi ki bu nimetler Allah'tan? O halde Allah'ın dediği istikamette kullanırım. Allah'ın dediği istikamette sarf ederim ve bu şekilde bu nimetlerin şükürlerini tamamlamış olurum. Yani her nimetin Allah'tan olduğunu bilip nimet geldiği zaman elhamdülillah Rabbim ben yoktum var ettin, bir de üstüne beni bu nimete mazhar ettin deyip bir öncelikle o nimet karşısındaki memnuniyetimizi ifade etmemizi istiyor. Bu birinci vazifemiz. Ama madem memnunuz, hani Rabbim sen beni var ettin, bu nimete de mazhar ettin ve ben bu nimetinden son derece memnunum. O halde ben bu nimetini senin istediğin istikamette sarf ederim Rabbim. Söyle bana nerede kullanmamı istiyorsun, nerede kullanmamı istemiyorsun? Ben buna riayet ederim Rabbim. Çünkü ben senin beni nimetlendirmenden son derece memnun oldum. Ve bu memnuniyetimin karşısında sana öncelikle elhamdülillah diyorum kavlen, fiillerimle de sana memnuniyetimi ispat edeceğim Rabbim. Sen bu nimetleri bana hangi istikamette kullanmamı istediysen, sen bu nimetleri bana ne için verdiysen bunları orada kullanacağım, orada sarf edeceğim Rabbim. Sen bana mal mı verdin? Zekat mı vermemi istedin? Rabbim gönülden sana zekat vereceğim. Sen bana göz mü verdin? Harama bakma, Kur'an oku, kainattaki ayetleri izle, tefekkür etme dedin. Rabbim ben bunları büyük bir memnuniyetle yapacağım. Çünkü bana verdiğin göz nimeti beni çok mutlu etti Rabbim. Demek bu nimet imtihanını geçmektir. Yani Allahu Teala'nın verdiği her bir nimet için takdir ettiği vazifeler var. Onları sarf etmemizi istediği yerler var. Bunları Kur'an-ı Kerim'de belirtiyor. Bu nimetleri Allahu Teala'nın istediği istikamette sarf etmek, o yollarda kullanmak da bu imtihanı tamamlamanın ikinci yolu. Şimdi de Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden bu nimetin bir kazananı bir de kaybedeninin kıssalarını biraz inceleyelim. Ve bir bakalım hani kazanan nasıl kazanmış, kaybeden nasıl kaybetmiş. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki bu misali üzerinden de bu olayı biraz inceleyelim.
Bu imtihanı kazanan olarak bahsedilen şahıs Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve Neml suresi kırkıncı ayette hem bu imtihandan hem bu imtihanın arkasında beklenenlerden de imaen bahsedilir. Bu ayet üzerinden Hazreti Süleyman'ın bu imtihanı nasıl kazandığına bir bakalım isterseniz. Ancak ayete girmeden önce bir kıssayı hatırlayalım. Yani ayetin başında bahsedilen e, kısımlardan. Sebe Melikesi sonunda Hazreti Süleyman'a tabi olur. Raiyetiyle beraber Hazreti Süleyman'ın yanına doğru yola çıkarlar ki e, biat edecek, ona tabi olacak. Ancak o yoldayken Hazreti Süleyman raiyetindekilere der ki o tahtı bana kim getirecek? O raiyetinden birisi Kur'an-ı Kerim'deki ayetin ifadesiyle der ki yanında ilim bulunan, kitaptan ilim bulunan birisi dedi ki ben sana o tahtı göz açıp kapayıncaya kadar getiririm dedi. Bunu demesiyle beraber de diyor Hazreti Süleyman tahtı bir baktı ki yanında buldu. Şimdi bakın böyle bir nimeti bir gelin hayal edelim önce. Şimdi bakın bir insan dünyanın en zengini olabilir. Şu anda dünyanın en zengini insanlar var. Yani bu nimete biri mazhar oldu. Olanlar da var, görüyoruz. Ya da ne bileyim işte çok güzel insanlar var. Güzellik nimetine mazhar. Yani hemen hemen hangi nimet düşünürsek bir insan buna mazhar oldu. Ancak arkadaşlar soruyorum. Kim bir anda yanında bir taht görme nimetine mazhar oldu? Yani Hazreti Süleyman'ın mazhar olduğu bu nimete mazhar olmuş bir başka insan var mı? Yok. Düşünün böyle bir nimete, böyle bir nimetle nimetlendirilmişsiniz. Sizden sonraki hiçbir insana ya da sizden önceki hiçbir insana verilmeyecek bir nimet. Bir tahtı yanınızda görmek istiyorsunuz. Hop yanınıza ışınlanmış şekilde bir tahtı buluyorsunuz. Böyle bir nimet karşısında hani biz olsak ne düşünürdük? Yani ben olsam kendi adıma düşünüyorum. Çok ferahlardım. Böyle içim bir genişlerdi. Hani Fecr suresinde diyor ya, Allah-u Teala onları bol bol nimetlendirerek ve bol bol ikram ederek imtihan eder. Onlar bunun imtihan olduğunu görmez de Rabbi ekrameni, Rabbim bana ikram etti der. Ben Rabbim bana ikram etti derdim. Ya da bunu saltanatımdan da bilebilirdim. Yani Süleyman'sınız. Hazreti Süleyman gibi bir saltanata sahipsiniz. Bu saltanata zaten bu normal de diyebilirdim. Hatta hiç önemsemeyebilirdim belki. Ya da şunu da diyebilirdim. Ben Rabbim nezdinde ne kadar değerli ve şerefliyim ki Rabbim bana bunu verdi derdim. Yani sonuçta her halükarda sevinirdim. Ve arkadaki imtihanı görmezdim. Ben onun arkasında bir imtihan olduğunu görmem için bayağı bir düşünmem, bayağı da fazlaca bir insanın beni uyarması gerekirdi herhalde. Ama bakın diyor ki ayet-i kerimeyi okuyarak devam edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma ra'ahu müstakirran indehu. Bu arada kıraat hatalarım için başta özür dilemiştim, tekrar söylüyorum. Derken diyor, onu yanında karar bulmuş bir şekilde buldu. Yani tahtı yanında buldu Hazreti Süleyman. Ve dedi ki, demesi çok güzel zaten. Gale haza min fadli Rabbi. Dedi ki bu şüphesiz ki benim Rabbimin bir fazlıdır dedi. Hazreti Süleyman bunu fark etmekle nimetlendirme imtihanın birinci kısmını başardı. Bu Rabbimin bir fazlıdır dedi. Bakın bunu kendi saltanatından bilmedi. Akıllı, güçlü, yanında ilim bulunan bir raiyete sahip olmaktan da bilmedi. Bunu kendisinin Allah katındaki bir şereften ya da değerden verildiğini de düşünmedi. Direkt tek şey söyledi. Haza min fadli Rabbi. Bu Rabbimin bir fazlıdır. Bu Rabbimin bir ikramıdır. Rabbimin beni bir nimetle daha nimetlendirmesidir dedi. Bunu gördü. Bunu görebilmek için herhalde Hazreti Süleyman olmak lazım. Rabbim de bize tüm nimetlerde bunu görebilmeyi bize de ihsan eylesin. Öyle bir nimette biz boğul kaybolabilirdik. Daha sonra devam ediyor. Liyeblueni. Bunu beni imtihan etmek için gönderdi. Bir şey daha fark ediyor. Bakın, yalnızca Allah'tan olduğunu fark ediyor. Geri kalan her şeyi silip atıyor. İkinci olarak diyor ki bu bir imtihan. Rabbim beni bununla imtihan ediyor. Ben deneniyorum diyor. Yani o an sevinçle içinde meydana gelen bir işte kabarmayla kendinden geçmiyor. Bu diyor bir imtihandır. Dikkat et, imtihanda kaybolma. Dikkat et, imtihanda boğulma diyor. Kendi kendine bunu hatırlatıyor. Diyor ki liyebluveni. Rabbim beni deniyor. Şükür mü edeceğim? Kefera fiilini mi işleyeceğim? Kefera fiilini mi işleyeceğim olarak tutmak istiyorum bu kelimeyi. Çünkü kefera fiilini önce bir tarif etmek lazım. Hani biz hep kafir diye bilinir ve inkar eden, Allah yok diyen olarak kafamızda canlanıyor. Ancak kefera kelimesi inkar etmek demek değil. Kefera kelimesi örtmek demek. Üzerine örtmek, görmezden gelmek, yok saymak. Bu anlamlara geliyor kefera ve burada diyor ki Hazreti Süleyman, Allah-u Teala beni diyor imtihan ediyor bu nimetle. Ben buna şükür mü edeceğim yoksa ben bu nimetin üzerine örtecek miyim? Görmezden mi geleceğim? Bunun nimet olduğunu görmezden mi geleceğim? Bunun nimet olduğu gerçeğini yok mu sayacağım? Yani kefera fiilini işleyip kafir mi olacağım? Yoksa bunun Allah'tan olduğunu bilip Allah'a teşekkür mü edeceğim? Şükür mü edeceğim? Yoksa kendimden bilip Allah'ın nimet olduğu hakikatinin üzerini kapatacak mıyım diyor. Ve e, devam ediyor. Kendi kendine bir ders veriyor aslında. O anda kendi kendine diyor ki dur, bu nimet karşısında kaybolma, bu imtihanda boğulma. Rabbin seni imtihan ediyor. Sen bunu Allah'tan bilip şükür mü edeceksin? Yoksa bunu kendi saltanatından, gücünden, raiyetinin gücünden, etraftaki ilimlerden bilip üzerine örterek bunu kendinden mi bileceksin? Dikkat et diyor ve devam ediyor. Ve men kefera fe inne rab pardon. Fe in e, bir dakika.
Bu arada bulmak biraz zor oluyor. Ayetin içine aldığım için kusura bakmayın. Ve men şekera fe innemâ yeşkürû li nefsi. Kim diyor şükrederse, kim şükrederse, yani aslında şükür bir sonuçtur. Şükretmek için önce Allah'tan olduğunu bilmek lazım. Yani önce Allah'tan olduğunu bilir. O nimetin ne kadar büyük olduğunu fark eder. Ona karşı bir memnuniyet duyar. Ve bu memnuniyetle beraber Allah'ım sana teşekkür ediyorum, sana şükürler olsun diyorsa ve bu şükrü de tabii e, fiiliyatta tamamlıyorsa ve men şekera, kim şükrediyorsa fe innemâ yeşkürû li nefsi. Kendi nefsi için şükretmiş olur. Yoksa Allah-u Teala'nın bizim teşekkürümüze, şükrümüze ihtiyacı yok. Allah-u Teala bizim şükrümüze ihtiyacı olduğu için şükretmiyoruz. Bu şükre benim ihtiyacım var. Bu şükre benim ihtiyacım var. Bu şükür bana cennette benim karşıma çıksın diye bu şükrü etmeye benim ihtiyacım var. Yani kim diyor şükrederse kendi nefsi için şükretmiş olur. Ve sonra diyor ki ve men kefera innema e, ve men kefera fe inne rabbi ganiyyun kerim. Ve kim de diyor örterse, kim de bunu görmezden gelirse Allah-u Teala ganidir, hiçbir şeye muhtaç değildir ve zaten bol bol verir. Yani senin Allah'tan gelen nimetin üzerine örtüp onun kendinin sana ait bir şeymiş gibi davranman onu Allah'ın nimeti olmaktan e, alıkoymaz. Ve Allah-u Teala zengindir, Allah'ın mülkünden de bir şey eksiltmez. İstediğin kadar çalabildiğin kadar hayalen çal. Bu benim, şu benim, şunu ben yaptım, bunu ben yaptım de. Allah-u Teala ganidir ve kerimdir ve kim diyor gene hani küfredecek olursa, yani üzerine örtecek olursa o nimetin zararı zaten kendisinedir. Bu ayet-i kerime beni çok etkilemişti okuduğum zaman. Hani Hazreti Süleyman'ın düşüncesindeki bu incelik, yani o an nimette kendini kaybetmemesi, oradaki imtihanı fark etmesi, imtihanı fark edip kendine hemen çeki düzen vermesi ve demesi ki Rabbim beni imtihan ediyor. Şükür mü edeceğim, üzerini mi örteceğim? Ey kalbim kendine dikkat et. Ey nefsim kendine dikkat et. Ey duygu ve düşüncelerim kendinize dikkat edin. Bu imtihanda boğulmayın. Rabbim bakıyor, ben şükür mü edeceğim, bunun üzerine örteceğim mi diyor ve bu imtihanı kazanıyor. Ve nimetlendirme imtihanının kazananı Hazreti Süleyman'dır. Ve başka bir ayet-i kerime Neml suresi on dokuz olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim numarası ama gene Neml suresinde geçiyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla bir yerden bir yere giderken karınca ordusuna, karıncaların olduğu bir yerden geçiyorlar. Karıncaların lideri diğer karıncalara sesleniyor. Diyor ki ey karıncalar, Hazreti Süleyman ordusuyla beraber buradan geçecek, farkında olmadan sizi ezebilir. Yuvalarınıza gidin diyor. Şimdi bak, bu da başka bir nimet. Bir karınca sesini duymak, o kadar küçük bir sesi duymak. İki, karıncaların dilini anlamak. Ya bu da şu ana kadar başka bir insana mazhar olmuş bir nimet mi? Yani kim diyebilir ben böyle bir şey, böyle bir nimete mazhar oldum? Bakın Hazreti Süleyman'ın mazhar olduğu bu nimetler insanlığın henüz hayal bile edemeyeceği nimetler. Ya da böyle bir nimete bir mazhar olsa hani nasıl paraya dönüştürürüm de satar alemin zengini olurum der. Hiç kimse de bunun şükrünü falan da hayal etmez. Bakın bir karıncanın, ufacık karıncanın sesini duyuyor. Daha da ötesi o dili anlıyor. Ve o karıncanın bu nidasını duyup bunu anlayınca hani Allah'ın bu nimeti de onu çok mutlu ediyor. Ve diyor ki ayet-i kerimede fetebesseme dahikan min gavliha. Yani kahkaha atarak gülümsedi bu söz karşısında diyor. Hani bu sözü duymak ve anlamak, hani Allah-u Teala'nın bir nimetine, büyük bir nimetine daha mazhar olmak onu o kadar mutlu etti ki. Hani kahkaha atarak diyor güldü ve gale ve dedi ki gale Rabbi evzihni ene şüküra nimetekelleti en amte aleyye. Rabbim dedi beni benim üzerimdeki nimetlerin şükrüyle birleştir. Yani beni o şükre sevk et. Beni şükreden bir kul yap. Şükretmeyi, fark etmeyi bana nasip et dedi arkadaşlar. Yani Hazreti Süleyman deyince benim aklıma nimetlendirme imtihanının en son noktasında denenmesine rağmen bu imtihanı veren birisi geliyor. Yani verilecek nimetin büyüklüğü istediği kadar büyüsün, Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam tavrını, üslubunu, düşüncesini değiştirmiyor. Bu imtihanın kazananı olarak tarih sayfalarına, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin arasına giriyor. Evet, Rabbim bizlere de Hazreti Süleyman gibi Allah tarafından gelen nimetlerin hakkını vermeyi, imtihanını anlamayı, bu imtihanı geçmeyi bize de nasip etsin. Şimdi bu imtihanın bir de kaybedeni var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Nimetlendirme imtihanının kaybedeni olarak tarihe ve Kur'an'a geçen kişi de Karun'dur. Karun, Hazreti Musa'nın e, kavminden gelip aslında inanmayan bir insan değil. Allah yok diyen bir insan da değil. E, ama çok zengin birisi. Yani o zamana kadar kimsenin sahip olamayacağı, hani Hazreti Süleyman kimsenin mazhar olmayacağı büyük nimetlerle nimetlendirildi ama imtihan edildi. Ancak o imtihanda e, kaybolmadı, o imtihanı kaybetmedi ya. Karun da o gün itibariyle, belki bugün itibariyle de denebilir, çok büyük hazinelere mazhar edilmiş bir insan. Ve gene Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin tabiriyle diyor ki Allah-u Teala, onun diyor öyle büyük hazineleri vardı ki o hazinelerinin ve definelerinin anahtarlarını güçlü bir grup insan ancak taşıyabiliyordu. Bu kadar zengindi. Ve diğer etrafındaki Yahudiler de onun bu zenginliğine imreniyordu, hayrandı ve hatta temenni ediyorlardı. Rabbim keşke bizi de bu kadar zengin etse. Ve etraftaki ilim sahipleri Karun'a diyorlar ki işte haddi aşma, bak bunlar Allah'tan. Vazifene dikkat et. Hani şükrüne eda et. Yani bilmiyorum artık neden değil ama belli tavsiyelerde bulunuyorlar. Hani bu nimetlere karşısında yapması gerekenlerle ilgili uyarıda bulunanlara Karun'un cevabı. Kasas suresi yetmiş sekizinci ayet-i kerimede geçiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki Gale, gale innema utituhu ala ilmin indi indi. Gale innema utituhu ala ilmin indi. Bu bana diyor benim yanımdaki bir ilimden dolayı verildi. Bakın demiyor ki bunları ben kazandım. Bakın o kadar bizim her an kullandığımız kelimelerle cevap vermiyor. Ya ben çalıştım, çabaladım, o kadar gayret ettim. Tabii ki bunlar benim demiyor. Utituhu diyor, verildi diyor. Bakın verildiğini kabul ediyor. Yani bir Allah'ın varlığını kabul ediyor. Allah tarafından verildiğini de kabul ediyor. Yani aslında imtihan ilk kısmını biraz kazanıyor gibi. Ama bana diyor bu bendeki bir ilimden dolayı verildi. Bende de bir şey vardı. Yani ben de Allah nezdinde değerli bir zatım. Yani ben de bir ilim verildi ve ben bunu ilmimle elde ettim. Evet bana verildi ama bendeki bir ilimden dolayı verildi diyor. Bakın araya küçük bir perde koyuyor. Bakın büyük bir perde koymuyor. Küçük bir perde koyuyor. Ama aslında büyük bir perdedir. Kendinde bir varlık, kendinde bir şeref, kendinde bir izzet varsayıyor. Ve diyor ki bu bana diyor bendeki bir ilimden dolayı verildi. Ve Allah-u Teala Karun'u tüm hazineleriyle, eviyle filan beraber yerin dibine batırıyor. Ve diyor ki ayet-i kerimede o kadar güçlü ve zengin olmasına rağmen onu bu sondan kurtaracak hiçbir yardımcısı da olmadı. Ya da o malı mülkü ya da o kadar e, kölesi de onu o durumdan kurtaramadı. Onu malıyla mülküyle beraber yerin dibine geçirdik diyor arkadaşlar. Ve onu yerin dibine geçirmesiyle beraber diğer Yahudiler bunu görünce de elhamdülillah Rabbim bize ikram bunları vermemiş, bizi böyle bir imtihana tabi tutmamış diyorlar. Şimdi Karun arkadaşlar bu imtihanı veremediği için bu dünyada yerin dibine battı. Ancak Allah-u Teala bu imtihanı veremeyen herkesi e, bu dünyada yerin dibine batırmıyor. Letus elunne aninne letus elunne yevme izin anin naim. Yani siz o gün o cehennemin karşısındaki mahşerde cehennemi görerek sorgulandığınızda, cehennemin karşısında hesaba çekildiğiniz, hani gideceğin yer burası deyip sana gösterilerek sana say bakalım şu nimetlerin hakkını verdin mi vermedin mi diye bize tek tek sorulacak arkadaşlar. Yani şu anda eğer bizler yerin dibine geçirilmiyorsak bu imtihan hakkını vermediğimiz için Allah-u Teala bunu görmezden geldiği için değil. Ve e, Karun'un kıssasını e, bize anlatarak bize dikkat edin diyor. Yani bunun bir imtihan olduğunu bize tekrar tekrar Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle hatırlatıyor. Rabbim inşallah bu nimetlendirme imtihanını öncelikle fark etmeyi nasip etsin. Rabbim bu nimetlendirme imtihanından bizden istediği ve beklediği şeyleri, beklediği tavırları, beklediği duyguları ve düşünceleri sergileyebilmeyi nasip etsin. Rabbim bu imtihanı geçmeyi nasip etsin. Rabbim bizleri nimetleriyle terbiye etsin, nimetleriyle imtihan etsin ve bu imtihanın hakkında bir hakkın vermeyi hepimize nasip etsin. Bizleri Hazreti Süleyman etsin, bizleri Karun etmesin. Allah'a emanet olun.